Bir dere var. Buradan buraya dedik bak yani.
Kırılır mı? Abi yapmak yok. Yok. E şimdi artık
Tatlıcı Mehmet Ortaköy. İki numarayım ben. Üç numara kim? Tamam. Dörtte yeter. Tamam. Ta Tatlı Mehmet Usta evet. Ortaköy meydanında zaten. Caminin orada. Evet, Muğla Ortaköy. Menteşe diye geçer.
Or- Ortaköy Camii'yi seçseniz de olur yani. Yok, Muğla'ya kadar gidiyoruz zaten abi. Muğla'dan, Muğla'nın içinden geçiyoruz o tarafa. Bu, ta- bu taraftan da gidiyordur da ben bu taraftan şey bilmiyorum. Ha, deneyelim derseniz buradan gidelim navigasyon gösteriyorsa. Abi zaten kale yolu üstünde Ortaköy. Muğla. Tamam, sağdan o zaman. Ben Muğla'nın içinden gitmeyi biliyorum. İbolar önden mi gitti, arkadalar mı? Evet, şimdi yolu kim okuyor? Ardıç yolu oku bakalım biraz bize. Sağa yukarı dikine viraj var. Ne yapıyorsun? Sağa yanaşıyorsun Ardıç. Sollayıp geleni göremiyorsun. Yolun arkasını göremiyorsak yavaşlayıp sağa sağa yanaşıyoruz. O zaman kanala biraz ilk çekiyorum. Sevgili arkadaşlar merhaba. Kanalda bir sürü adam var burada. Nihayet K N altı bin serisi cihazlar, daha doğrusu K N Master'ın interkomlarıyla beş kişi bağlantı yaptık. Şu anda Ula'ya doğru sürüyoruz. Aşağıda durmadık, çok kalabalık dediler. Akyaka tarafında takılmadık. Dağdan geçiyoruz. Ula'dan sonra Muğla, tabi Ortaköy'e gideceğiz. Tatlıcı Mehmet Usta'ya bir uğramadan olmaz. Burada ekşili tavuk yedim ben, çocuklar söylediler. Neydi bu dayının adı? Ha, Radyocu Kemal abinin orada ekşili tavuk yedik. Böyle güzel oluyor ama bak, video çekerken bir taraftan kopya da alabiliyorsun. Evet. Yani yiyecek olan şöyle düşünsün. Ee, çorba gibi suyu da var. Ben bayağı kaşıkladım. Böyle hasta hasta olsan, o suyunu içsen, o tavuğu yesen yüzde elli iyileşirsin yani. Çevre, burası çok güzel bir yer. Ula'dan sonra Muğla'ya geçeceğiz. Muğla'ya varmadan önce çok güzel bir yeni gölet yapıldı Muğla'da. Bu bölgeye gelirseniz tavsiye ederim. Şu anda çok güzel bir rotadan sürüyoruz. Ben sizi görüntüyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Sol sağ viraj. Solunu görüyoruz, sağını görmüyoruz. Beyaz araç ileriden çıkıyor. Çıkıp yolun üstünde durur. O çıktıysa başkası gelir. Tehlikeden azıcık sakınıyoruz. Arkamızda iki araç var. Bizi yakın mesafe takip ediyorlar. Bir tanesi bizimkiler ama onun arkasındaki kamyonet Muğla Belediyesi'nin ise yandık çünkü onlar yer jeti gibi kullanıyorlar araçları. Sollama yasak olduğuna göre ya bir yan çıkış var ya yolun ucunu göremeyeceğiz. Göremiyoruz. Göremiyoruz. Görüş yok. Görüş yoksa sağa yanaşıyoruz. Hatalı sollamaya karşı tedbir. Sol viraj, sağda konumlanıyoruz. Destek gazı devam. Tehlike karşıda. Güvenlik balonu. Sağa doğru yanaşabiliriz çünkü yol kenarında bir şey yok. Geçti. Düzlük gazlıyoruz. Sola keskin viraj. Limit gitmiyor. Limit bekliyoruz. Limit yavaş yavaş yürümeye başladı. Limit yürüyor. Limit bizim hızımıza uygun yürüyor şu anda. Bu hıza dönebiliriz. Destek gazı açıyoruz. İçe savrulmuyoruz. Tepe üstü ardıç sağa doğru. Ardıç sağa doğru. Tepe üstü. Yavaşlıyoruz. Bakın üçlü araç geliyor ya, ortadaki sollamış olabilirdi. Yapmadıkları iş değil. Ben de kapattım şimdi. Ben de şimdi kapattım. Şu anda nedir? Şimdi sağa doğru giden virajı gördünüz. Sol virajda sağ virajı okuduk. Ona göre pozisyonumuzu alıyoruz. Kavşağın içini gör, virajın içini görmek için ortaya yakın gidiyoruz. Ayna temiz. Karşıdan araç geldi. Yeni pozisyon. Depoya dizlerinize sıkı sıkı tutunun. Deposu olmayanlar da artçı sürücüye tutunsun. Yani en azından tutunacak bir şey var orada. Kısmetimiz sürekli güneşe karşı sürmek. Yine güneşe karşı sürüyoruz. Tepenin üstünü görmüyoruz. Hafif sağa gidiyoruz, sola değil. Sağa yanaşıyoruz. Ha, görmeye başladık. Şimdi pozisyon yeniden. Sağa doğru dönüş. Limit yürüyor. Onun için gidebiliriz. Evet, açık görüş geldi. Gölgelerde parlak şeylere dikkat.
Yine görmüyoruz arkasını. Yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz. Evet. Limite bakın ileride. Sağa doğru limit duruyor, duruyor, duruyor. Şimdi açılmaya başladı. Hızımız normal. Araçlar geliyor. Kavşak. Sağdan bir, giden bir şey var. Sola viraj var. Dayı yola çıkabilir. Arkamızda bizim çocuklar arkayı tutuyor. Safety'miz araç anasını satayım. Bakar mısın konfora? Kent içine girmeden gidebiliyorsak gidelim. Düz düz. Ardıç düz. Düz düz düz. Öbür taraftan Ula'nın içerisine buradan girmeyelim. Ardıç'ın duyduğunu bilmiyorum da el sallıyorum. Limit takibi bilmeyen var mı ekibin içerisinde? Abi görebildiğin en uç noktaya bakıyorsun gözünle. O senin hızınla ileriye doğru açılıyor olması lazım. Mesela şimdi tepe üstündeyiz. Sağa doğru yanaşıyoruz mecburen yine sollamaya karşı. Burada bakamayız limite. Birazdan bakacağız. Şimdi viraj gelsin. Şu ileride bak sağa doğru viraj gidiyor. Ağaçtan gördüğümüz yer duruyor şimdi bak görebildiğimiz yer ama hızla ileri doğru gidiyor. Demek ki geçik, açık bir viraj. Arkasını görmesen bile görebildiğin yerden virajın keskinliğini anlayabiliyorsun. Daha yaklaşırken. Şu levha sol sağ viraj. Şimdi geliyor bak. Yuk yukarıda geldi geldi. Şimdi bak burada herkes. Bak, bakın görebildiğimiz yer duruyor şu anda. Yavaş yavaş yürümeye başladı. Yavaş yavaş levhayı hiç görmeyin. Bizim hızımızla onun ilerleme hızı aynı olacak ideal dönüş için. Bizden yavaş gidiyorsa viraj keskin, ya fren yapacaksınız orada içeride fark edersiniz. Bunu uzaktan anlayabiliyorsun. Bakın şu anda açılıyor yol. Bizim hızımızdan daha hızlı açılıyor. Hızlanabiliriz demek. Hiç, hiçbir tane bile levha olmasa limit takibiyle virajları kovalayabiliriz böyle. Takip edebiliriz.
Yol ağzı. Şu ağaçlar yol ağzını gizliyor olabilir. Değil, daha ileride. Bakın karşıdan karşıya kedi geçti. Araba geldi. Arka temiz. Tehlikeden kaçıyoruz. Üstü görünmüyor, ula bitti. Yine burada sağa doğru yanaşıyoruz. Geldi. Limite bakın şimdi. Limit yavaş gidiyor, yavaş gidiyor, yavaş gidiyor. Bizim hızımıza denk geldi. Bu hıza dönebiliriz demek bu. Devam. Sağ tarafta güneş enerjisi panelleri olan ne güzel bahçeler. Diğerleri nasıl? Bakın limitle aynı hızla gidiyoruz aşağı yukarı. Konforlu dönüşümüzü sağladı. Daha hızlı gidersek daha çok yatmak gerekir. Açıldı. Ta ilerideki limite bakın şimdi. Duruyor, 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 duruyor. Bakın en ucuna bakın. Hala duruyor. Yavaş yavaş yürüyor, yavaş yavaş yürüyor. Göremiyoruz artık. Onun için mecburen yavaş. Şimdi gördük, açıldı, devam. Bir ileriki limit duruyor komple. Şu anki hızımızı bilmiyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz. Yürümeye başladı. Yürüyor. Sollama serbest olduğuna göre viraj sonrası düz. Görüş geldi, devam. Sağ viraj sola konumlanıyoruz. Karşıya ta oraya gidiyor yol. Uzunca bir dönüş var. Şu anda limit bizden hızlı gidiyor. Burada yavaş dönüyoruz şu anda burayı. İleride tepe üstü hem de sola doğru keskin viraj levhası. Sağ tarafa konumlanıyoruz. Daha erken görebilmek için gelen giden olursa oradan. Viraj bitti. Hemen ortaya diğer yeni konumu alıyoruz. Sola. Şuraları görmek için aralarda bir şey olursa. Karşıdan gelen var. Güvenlik balonu ortaya doğru. Sağdan çıkış var. Araç geliyor. Kaçtık. Devam. Şurada bir tarafı kapalı yol var. Bir kavşağa geliyoruz. Şimdi baklava yiyince şeyde tatlıcıda daha da güzel anlatabilirim bunları. Daha çok çalışır kafam.
Ula'nın çev Ula'nın çevre yolu gibi bir şey oldu. İşte normalde Ula'ya buradan giriyoruz biz giderken. Ana onlara ışık yanıyor. Dur bakalım hadi gidelim biz. Yürü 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 yürü.